Her eskiden bir şehir çıkar. Çıkardıkça eskinin geçmişi uzar. Gelecek kısalır ve hep geriye bakarız durmadan. Durmadan siyah kırmızı hal içinde suretimiz. Oysa siyah beyaz değil miydi eskiden eskiler? Fotoğrafların duruşu değişti zamanla. Eskiden eskinin rağbeti yoktu, şimdi var. Gelecek bakılası değil, çok kısalmış. Eskiden bir şehrimiz var, işte ona dönülür. Yaş ilerler, şehre dönülür. Nüfus yoğunluğumuz arkadaş, bir şehir, dört şeydir nüfus kütüğünde. Çocukluk, anne, arkadaş ve ölüm. Gövdesindeki nehir de ona bakarak akar. Tarar seyrelen saçlarımızı takvime. Şehrin yoksa yalnızsın, üşümek ondan. Sinemalar, haşhaşlı ekmek, bir yudum salep. Trenler, ille de trenler ısınmak için. Yolculuk, çocukluktur, annedir, arkadaştır, ölüm.